Anahtar.
Ee, tamam. Basalım. Herhangi bir frene falan gerek var mı?
Frene basmazsanız çalışmaz otomatik.
Ha öyle mi? Tamam.
Koltuğun bence ayarla. <laughs>
Koltuğu ayarlayacağım.
Frene basılı tutun. Daha önce düz mü kullanıyoruz, otomatik mi?
Düz kullanıyorum. <laughs> O yüzden.
Fren pedalına basmazsanız bu araçta fren de, e, araç da çalıştıramazsınız. Vites değişimi de yapamazsınız. Şu an basılı tutun.
Tamam.
Şu an çalıştı. Şu an çekebilirsiniz.
Tam bu arada şey, e, koltuğu nasıl şey yapacağım? Ha.
Koltuğun solda krikos var. Büyük kol yukarı aşağı şeklinde ayarlayabiliyorsunuz.
Kriko var mı? Ha ha.
Hı hı.
Oldu bir dakika.
Küçük kol sırtınız öbürü.
Tamam. Ayarlarımız tamam. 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 E yapıyoruz herhalde.
Evet. Gazlayıp devam edebilirsiniz.
Frenleri çekmeme gerek var mı?
Kendisi boşalacak.
Şey, <laughs> önü çok orijinal ya.
Soldan başlayacağız.
Arabayı ne zamandır merak ediyorduk arkadaşlar da. Ön İlker direkt şey.
Direkt orijinal.
Orijinal ya.
Direkt baksana kaput gözüküyor.
Şu bu arada aktif gösterge olayı bu şeyde var mı? Ee, navigasyon falan aktarma olayı vardı galiba.
Aktif gösterge derken navigasyon yok araçta efendim.
Ee, navigasyonu var mıydı peki? Aktar nasıl çıkacağız? Böyle mi çıkacağız?
Buradan sağa döneceksiniz. Navigasyon şu an hiçbir modelinde yok aracın.
Öyle mi?
Hı hı.
Ha, şeyde kataloglarda hep oluyor da.
Bunlar yurt dışı resimlerini çekiyorlar büyük ihtimal, o yüzden.
Ha. Ee, soldan mı yapacağız?
Köprünün altından U çekeceğiz, karşıya geçeceğiz.
Tamam.
Ümitköy güzergahından geri geleceğiz.
Tamam. Multijet galiba değil mi?
Bu Multi Air benzin versiyonu.
Ha pardon, multi dizel benzin kullanıyoruz.
bir dört yüz kırk beygirlik motor.
Nasıl şeyi çekişi?
Güzel. Yani tepkisi iyi.
Soldan ilk dönemeç U çekeceğiz.
Tamam.
Serbest şu an çıkış yapabilirsiniz.
Sol sağ biraz ben tabii binek kullanıyorum.
Uf, ablam.
Astra kullanıyorum da yerli.
Bunu zamanla alışacaksınız. Şu an için tedirginlik yaratabilir kullanıcılar için.
Evet. Evet şey aynalar özellikle çok şey.
Görüşü rahat. Aynalar.
Görüşü güzel aslında evet. Olması gerektiği gibi yani. Şimdi bu aracın tüketimi beş civarı herhalde değil mi?
Şimdi şu an beş değil yedi buçuk sekiz litre aracın şehir içinde tüketeceği değer.
Hı?
Katalog değerlerinden biraz daha artıdır her zaman.
Hı, evet.
Aracın agresyonu kibar kullanılmadığı için de yani şöyle söyleyeyim, bilgisayarın gösterdiği değer Gerçek düz gideceğiz.
Nasıl gidiyoruz bu arada? Düz mü? Sağdan mı?
Şu an dokuz nokta dört gösteriyor ama bu tabi ortalama, yani şöyle ifade edeyim.
Tamam. Hmm, ortalama o.
Şimdi kibar kullanım, sert kullanımlar bu ortalamanın gerçek değerlerini almasını etkileyebiliyor.
Tabii ki.
O yüzden hani her zaman gerçek değer genel olarak manuel kontroldür. Aracınızı fullledikten sonra yüz kilometre hesabını netleştirebilirsiniz ama genel olarak yedi buçuk sekiz litre yakacağı, çok agresif kullanımlar sergilerseniz de dokuzu göreceği bir durum var.
Anları görüyoruz. Hmm.
Ki o tom, tempoya göre de gayet normal.
Bu bu arada baz model mi? En üst model şey.
Bu limited donanımı. Türkiye'de gelebilecek en doların bir Trial donanımı var.
Hı?
O çok ağırlıklı olarak gelmiyor. Dizel iki nokta sıfır var onun dört çarpı dört. Ama bizim ülkemizde en çok tercih edilen dolu dediğimiz bu.
Hı.
Şey, ekran güzelmiş ama şu ortadaki ekran.
Şu zaten evet şeyde de izlemiştik ya YouTube'da falan.
Hı hı.
E, görüntü güzel ya. Gece falan.
Ortadaki ekran dijital radyo olmuş ama şu ortak şey e, sürüş ekranı.
Ya şu kısım biraz daha büyük olsa güzelmiş aslında da.
Ha ha. Sürüş ekranı daha güzel oradaki.
Şimdi navigasyon oynatılabilir bir ekran olmadıktan sonra büyük ekranın bir anlamı yok bence ama.
Şu ekran çok güzel. Evet. Evet işte o da navigasyon olmadığından böyle zaten.
Dijital radyo oluyor.
Ümitköy Köprüsü'nden döneceğiz.
Evet.
Tamam.
İşte ekranın büyüklüğü kullanıcı emniyeti açısından da risk durumda aslında.
Ha yani tabii. O da aslında tamamen kişisel bir durum yani.
Dikkatinizi dağıtıyor.
Siz hani millet cep telefonuyla da oynuyor.
Onların hepsi yasak olan şeyler ama bizim ülkemizde yasakları çiğnemek biraz keyif verdiği için insanlara.
O tip şeyleri evet. Evet.
O yüzden bir şey diyemiyorum. Kazalar olduktan sonra da niye oldu diye bir tepkileniyoruz sadece.
Evet. Bir ara telefona dokunmak bile yasaktı. Millet po- polis ceza kesip duruyordu da şu anda hiç ben kesildiğini görmüyorum.
Yasaklar bizi düşünen uygulamalar. Hani tamamen bizim iyiliğimizi düşünen. Siz ne kadar dikkatli bir şoför bile olsanız karşı tarafın ne olduğunu bilmiyorsunuz. Ki bunların hepsi aslında bizi düşünerek tasarlanmış özellikler ama ısrarla çiğnemeyi seviyoruz.
Şey güzel ya, önümde araba olmasa basıp alacağım da İlker.
Hmm.
İyi yani.
İkisine baktım ama.
Kaç beygir bu şu an?
bir dört yüz kırk beygir, iki yüz otuz tork değeri var.
yüz kırk beygir. Hı hı.
Benzinli motor seçeneği. Turbo.
Turbo değil mi bu arada? Ha, doğru turbo zaten.
Ee, çift kavrama değil mi?
Çift kavrama doğru. Buradan sağdan tekrar. Tork değeri benzinli modele göre gayet iyi. Yani toparlaması da iyi.
Şu nasılmış? elli ile dönüyoruz şu an. Yani al, alış, alışsan yetmiş ile de dönersin yani, yok.
Nasıl bir tedirgin? Ha, tedirginlik vermiyor yani. Hı hı.
Güzel hani büyük arabaya göre. Sonuçta büyüklerde biraz bir tedirginlik oluyor galiba değil mi böyle? Ben çünkü daha önceden evet bir farklılık oluyor.
Şimdi binek bir arabayla hani mukayese ettiğimizde tabii ki bir farklılık var ama kendi klasmanında bence yol tutuşu çok da güzel.
<laughs> Evet zaten yorumlar da hep öyle de.
Bugüne kadar hiçbir dezavantajını görmedim virajda.
Şöyle basalım.
Yani her şeyin bir limiti vardır elbette ki ama
Radar olmasın polis.
Yok, burada yok radar, rahat edebilirsiniz.
Seyyar radarlar çıkmış ya. Ankara'da da bayağı devreye girmişler. Yalnız şu ön görüntü çok hoşuma gitti ya.
Değil mi?
<laughs> Kendimi Dodge kullanıyor gibi hissediyorum.
<laughs> Direkt yani. Aha, aynen. Sanki böyle kamyonete binmişsin de.
Yani koltuğu biraz daha yükseltsem.
Ha, senin koltuğun şu an çok yatık duruyor.
Evet. Aslında çok daha şey, evet. Benzinlikten mi girelim bu arada, şeyden mi?
Ama yok şey güzel. Yani bak ses gelmiyor öyle. Hatır sesler gelmiyor.
Evet evet.
Ee, yol sesi çok az geliyor. Ve sürümlemesi de güzel yani şu an.
Şey çok güzel ya. Tepkisi çok güzel arabanın.
Direksiyon şu an sertleşmesi falan iyi değil mi?
İyi, güzel. Gayet iyi.
Üst geçidi geçtikten sonra ya da buradan da sağ giriş yapabiliriz.
Ha tamam. Şimdi bir dahakine yapayım.
Bak şu an, şu an mesela o ara köprü aralarından geçerken mesela güzel yani. Ya şu an zaten çoğu araba güzel yani.
Yeni üretilen teknolojiler hemen hemen artık kendini aştı.
Çok güzel, evet.
Buradan
Yani artık
bizim bu aracın yani mini S U V konfortuna yerden yüksek, kullanımı rahat. Sadece kullanımdan ziyade güvenliği güzel. Bir aracın sadece yürüyüp gitmesi önemli değil. Her şey aslına bakarsanız önemli.
üretimleri nerede bu arabaların?
Bu İtalya'da üretiliyor. Chrysler mühendislerin Fiat grubuna bağlı üretim tesisinde ama Chrysler mühendislerin ürettiği araçlar.
Direkt Fiat'ta ha. Evet. Evet.
Amerika'da da satılıyor değil mi?
F C A grubu oldu zaten.
Tabii Avrupa'da ve Amerika'da satılıyor.
F C A diye geçiyoruz değil mi bu? F C A Fiat Jeep.
Hı hı.
Ha, F C A daha doğrusu. Şöyle mi giriyoruz?
E C'nin önüne doğru çekebiliriz. Diğer araçları ben içeri doğru alacağım çünkü.
Tamam.
Çok güzel ya, ben hoşuma gitti.
Aa, şu ön müthiş ya.
<laughs>
P'yi aldığınızda el frenini otomatik çekecek.
Şimdi park.
Normalde kapattığınızda da el freni çekme özelliği var.
Ha, tamam, kapatıyorum.
Basabilirsiniz. Evet.
Çekiyorum.
Tabii tamam.
Otomatik aldı. Herhangi bir yere koymaya gerek yok değil mi yani? Elimizde olsa yeter. Cepte.